Selam arkadaşlar. Şu anda ben Doğanbey diye bir yerdeyim. Doğanbey Sakız Ağacı Plajı diye bir yerdeyim. Ee, birkaç gündür kendime kalacak yer arıyorum. Ee, çıkan orman yangınları, işte bu orman yangınlarından dolayı e, alınan tedbirlerden dolayı birçok noktama gidemedim ben. Bu yüzden atlaya zıplaya atlaya zıplaya e, yoluma devam ediyorum. Yani dün gece saat üç, üç çeyrek civarında bu bulunduğum plaja geldim ben. Onda hiç listemde bile yoktu aslında. E, haritayı açtım. Hani yakında nere varsa e, devam ede ede, devam ede ede geldim buraya. Bu hatırlayın, e, İzmir Selçuk'taydım ben en son. Selçuk Belediyesi'nin halk plajı vardı. En son ben oradaydım. Oradan çıktım. İşte Özdere'ye, Özdere'den çıktım. Başka bir yere, Kalemlik. E, yani arada bir, bir, bir sürü koy şimdi hatırımda bile değil. E, gecenin işte en son geldiğim saat üç, üç çeyrek gibi diyelim buraya. Onda da bir plaj vardı. Aslında kalabilirim falan diyordum ama orada da jandarma engelledi. Ee, işte artık buralarda kalınmıyor gibisinden bir şeyler söylediler. Ee, tamam dedim. Hani ormanlık alanlarda gidip kalmak istemiyorum işin açığı. Bu çıkan yangınlardan dolayı e, başımız belaya girmesin durduk yere. Sanki e, biz ormana zarar vermiş gibi e, bir halk da cahil ya. Önüne geleni durduruyor. Sanki neyse o işe hiç girmeyelim. Hani durduk yere başımıza iş açılmasın diye ormanlık alanlara da giremiyorum ki zaten e, ormanlık alanlara giriş çıkışlar da engellenmiş, e, yasaklanmış. E, nereye kadar, ne zamana kadar yasaklanacak onu da bilmiyorum. Bazı yerlerde mesela milli parklarda falan bir Eylül'e kadar yasaklandığı söyleniyor. Şel, şelalelerin bulunduğu, ormanlık alanlardaki şelalelerin bulunduğu yerler, göllerin bulunduğu yerler yine e, bir Eylül, bir Ekim işte bazı tarihler verdiler orada görüştüğüm kişiler, yetkili kişiler. Oralara kadar, e, o tarihlere kadar yasaklandığı söylendi. Ben de plajlardan dışarıya çıkamaz oldum. Ki benim işim plajlar değil biliyorsunuz aslında. Ama e, durum bu. Yani işin açığı durum bu. Plajlara geçeceğiz. Koylara, körfezlere geçeceğiz. O şekilde turumuza devam etmeyi düşünüyoruz. Düşünüyorum daha doğrusu. Lila benimle geliyor. Lila benimle geliyor. İşte o nereye gitsem geliyor. Hani fikre bir müdahalesi yok. Şimdi size burayı göstereceğim ama çok rüzgar var. Ses patlar, ben orada keserim olmazsa sesi de. Burayla ilgili de birkaç bilgi vereceğim. Çok güzel bir yere gelmişim ben aslında. Kendimce kalabileceğim çok e, uygun bir noktaya gelmişim. Gelin size göstereyim şimdi hemen plajı, kaldığım yeri.
Böyle bir plaj işte arkadaşlar. E, duşumuz, tuvaletimiz var ücretsiz. Burada bir e, kafe var. E, hani market var diyelim. Hemen ileride karavancılar, çadırcılar. Hemen şu sol tarafta giriş kısmında gelin göstereyim size onu da. Burada bir kafe var. Burada işte daha önceden gelmiş yerleşmiş e, karavancılar, kampçılar var, çadırcılar var. Yine buralarda e, kalan karavancılar var. Çadır kuranlar var. Ki e, sabah birisiyle görüştüm ben. E, yaklaşık on bir aydır burada kaldığını söyledi. E, uzun bir süre. Burada ücret var mı? Yok. Herhangi bir ücret yok. Bu Doğanbey Belediyesi mi artık? Buraya neresi bakıyordu tam emin değilim. İzmir'in nereydi bura? Bir ilçesi işte ya. İzmir'in bir ilçesi. Doğanbey diye bir dur, e, yer var. Nasıl yapılmış burası? Uzunlamasına birkaç kilometre böyle bir yürüyüş alanı var. Hemen önünde e, kum, ince kum, bir miktarda kalın böyle taşlar falan olan bir plajı. Arada palmiyeler bilmem neler. O kalmıştık ya bir e, sevgi plajı. Ona benzer bir yapısı var ama henüz gelişim aşamasında. Hiçbir ücret yok. Konaklamak serbest. Duşlar, tuvaletler var. E, çöpler alınıyor, temizleniyor. Yani hizmet var ama e, ücret yok. Güzel bence. Hatta belediyenin burada şu şemsiyeler var. Herhangi bir ücret almadan gelip burada o şemsiyelerden de faydalanabilirsiniz. <laughs>
Ahmet amcayı da söyle.
Merhabalar, iyi tatiller. Nasılsınız?
İyiyiz baba.
Ee, ben de gece geldim buraya da. Şu diğer yerlerden falan çıkardılar, yasaklanmışlar, bilmem ne yapmışlar. Ee, gece saat üç falandı ben geldiğimde. Şaşkaza geldim ben de buraya. İşin açığı.
Nereden geldin?
Ha, aynen Iveco. Ee, Antalya, Antalya'dan geliyorum ben. Çanakkale'ye doğru yavaş yavaş. Öğretmenim evet. Aynen öğretmenim. Yaz tatilini değerlendirmek için iki ay Çanakkale'ye geçeceğim işte.
Oh iyi.
He.
Çanakkale soğuk.
Yani bu tarafa doğru geldikçe havalar bayağı bir soğudu işin açığı da.
Yok yok, Çanakkale daha soğuk
Aynen.
Çanakkale şey daha soğuk.
göremezsin.
Anladım.
Ama Çanakkale'nin denizi soğuk, iki ay kalamaz.
Çanakkale ile yo yo ben zaten iki ay, iki ayda oraya anca varırım. Aynen. Burası da güzel bir yermiş de gölge ağaçlık işi sıkıntı burada ya. Ya mahvetmişler, ben e, geçtiğim yerler falan vardı. Oralar şimdi tekrar gördüm, yangın çıkmış. Çok üzüldüm ya. Çok üzüldüm. Aynen.
Sağlık olsun.
Oldu.
Hayırlı yolculuklar.
Teşekkür ederim, sağ olun. Görüşmek üzere. Memnun oldum.
Böyle sohbet insanlarla da karşılaşmak mümkün buralarda. Ee, denizi arkadaşlar ilk girdikten sonra bir e, yaklaşık sekiz dokuz metre kadar taş işte ayağınıza batabilir, haberiniz olsun. Deniz ayakkabısı giyin. Biraz yosunla, yosunlama yapmış. Ee, ama ondan sonrası yine ince kum. İnce kum olmasının avantajı işte ayağınıza herhangi bir şey olmuyor ama e, birazcık dalgalanmada bulanıklık olabiliyor. Çok rüzgar var. Sesim geliyor mu bilmiyorum. Hani biraz rüzgar olduğu zaman bulanıklık olabiliyor. Denizin dalgası da bakın şu rüzgara rağmen, gerçi rüzgar ters esiyor ama e, arka taraftan geliyor, bu taraftan. Yine de düz. Yani öyle çok dalgalı bir denizi yok. Dediğim gibi temiz duruyor. Sadece dibinde yosunlu e, taşlar var. Bir yedi sekiz metre diyelim. O, o civarda bir yosunlu taş var. Onun haricinde kalabalığı yok. Herkes gelip burada konaklayabiliyor. Kampını atabiliyor. Gece sahilin kenarına oturabiliyor. Mangal falan yakmıyorum ben artık. Ateş de yakmayacağım. Hani belki bu kumun oralarda falan yakarım ama e, belli olmaz. Bir tane cahil gelir, ormanı sen yaktın der. Onunla da uğraşasım yok açıkçası. Bizim millet de galyana gelir. Burada beni taşlarlar. <laughs> Dur içeriye geçeyim dur. Çok e, rüzgar var. İçeride devam edelim. Lila Hanım içeri girer misin? Gir içeri. Heh, aferin. Heh, ne diyorduk? <coughs> Ee, bundan sonraki rotamı da nasıl çıkaracağımı bilmiyorum işin açığı. Ee, nerelere gideceğim? O kadar çok güzel yerler vardı ki. Tamam, seveceğim seni. Seveceğim. Ayağıma dolanma şimdi, dur. Seveceğim seni, gel. Lila kızım. Tamam. Tamam. Ee, bundan sonraki rotamı da artık şaşkaza orası burası orası burası bayağı çünkü eledim. Elemek zorunda kaldım. Bakacağız arkadaşlar. Hani bu yangınlar üzdü, hepimizi üzdü haliyle. Hani e, niye çıktığını ben aşağı yukarı tahmin ediyorum ama sizin de belki içinizden geçiyordur. E, bu konularda fazla girmek istemiyorum işin açığı. Başımızı belaya sokmaya gerek yok. Her neyse. Ben buralardayım. Yeni noktamı inanın ben de bilmiyorum. Nereye gideceğimi şu anda kestiremiyorum. Çünkü e, noktalardan dediğim gibi bir sürü yasaklar, şunlar, bunlar, konaklama yasakları falan bir sürü şeyler gelmiş. Sadece kamp alanlarında, ücretli kamp alanlarında kalmamıza izin veriliyor neredeyse şu, şu anda. E, yapacak bir şey yok. Bu turu bir şekilde tamamlayacağım ben. Devam edeceğiz. Devam edeceğiz.
Günaydın arkadaşlar. Üçüncü günümdeyim. Ben buradan ayrılıyorum şu anda. Hazırlığımı yaptım. Bak gece çadır gelmiş oraya. Aslında gayet güzel üç gün geçirdim ben burada. Dinlendim. Biraz insanlarla muhabbet ettik. İşte ne bileyim. Ha, bu sahilden sabah koyun sürüsü geçiyordu. Yakalayamadım. Gece geçti bir tane sürü buradan sola doğru gitti. Orada ne varsa bilmiyorum. Sabah da bu tarafa doğru cıngır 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 çan seslerinden gittiler. Şimdi o geçen gün bahsetmiştim burada bu denizle ilgili. Benim dün ayağıma kestane battı. Deniz kestanesi. Haberiniz olsun. Öyle de bir durumu var. Bu kafede de nakit geçiyor. Kredi kartı yok. Haberiniz olsun yani. Evet. Benim burada burayla ilgili söyleyeceğim başka bir şey var mı? Yok. Gayet sessiz, sakin. Ben akşamları burada yürüyüşümü yaptım. Ee, şurada ileride de yine kampçılar, çadırcılar, karavancılar var. Bu tarafta da var. Yani buralar sa- sakin, sessiz yerler arkadaşlar. Herhangi bir ücreti de yok. Gelin kalın ya. Burada gelin kalın yani. Suyum var, tuvaletim var, duşum var. Yani Seferihisar Belediyesi'ne bağlı e, Doğanbey Sakız Ağacı plajı burası. Evet. Benden bugünlük bu kadar. Kalın sağlıcakla diyorum arkadaşlar. Hadi takipte kalın.